Bataryamız yine eski batarya. Cihazımızı biraz daha hafiflettik. Gel böyle. Uçağımızın itki motorunu, T motorun motorunu taktık. Daha uçak için ideal bir motor. Şimdi uçuşu deneyeceğiz. Failsafe'i kapattım. İnşallah sonu hüsran olmaz. Şu anda failsafe'imiz kapalı. Batarya failsafe. Hadi bismillah. Deneyelim bakalım. Bir dakika. Hadi bismillah. Çalılar var ya yerde. Evet, motorları düzeltince yav düzelmiş. Gördün mü?
Evet.
Barometre, GPS aldım şu anda. Uçak modunu alacağız birazdan. Sinekler yine çıkmış. Yine batarya. Yok, bu sefer batarya değil, evet. Batarya. Kritik failsafe açık ya. Quadcopter modunu aldım. Çok güzel uçuyor aslında ya. <laughs> Yani bataryamız düzgün olsa var ya. Değil mi? Zaten didip didip ötüyor.
Aşırı şekilde gel bakalım buraya. Bak yine net görebiliyor musun?
Evet.
19.75'lere düşmüş batarya.
Hı hı.
Görüyor musun?
Aynen.
Batarya geçmese mükemmel uçuyor şu anda, farkında mısın?
Aynen.
Gerçekten çok iyi uçuyor. Bu motorla çok daha iyi olmuş. Ve çok dengeli. Tepkiler gayet güzel. Ama bataryadan dolayı uçamıyoruz. Kapatabilirsin.